Evet arkadaşlar, montajını yapmış olduğumuz Red Dot'ın bugün sıfırlamasını yapmaya geldim. Ee, yirmi beş metrede sıfırlayacağım. Kullanacağım mermiler Gecko yüz on beş grain. Ee, şöyle yapacağım. üç atış atacağım şimdi. Bakalım nereye gidecek. Önce yüksekliği toparlamaya çalışacağım. Sonra sağa solu toparlamaya çalışacağım. Ondan sonra da yani bir kutu mermiyi bitirip sıfırlamayı tutuyor mu tutmuyor mu onu kontrol edeceğim. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi siz videoda görüntüleri izlerken ben de biraz <clears throat> neler olup bittiğini size anlatmak istedim. Şimdi bu Red Dot'ı taktıktan sonra e, ilk kez işte denemek için bu atışa geldim. Şimdi bu görüntüleri izlediğiniz zaman sorunlar çıkmaya başladı. Yani sürgüyü geriye çekip bırakıp e, mermiyi namluya aldığı zaman şeydeki Red Dot'taki e, ışık yani nokta kayboldu. Tekrar bunu getirmek için e, pilini söküp geri takmam gerekti. Daha sonra tek atış yaptım. Şimdi gördüğünüz atışı. Atış yaptıktan sonra tekrardan bu atışın verdiği e, şeyle, hareketle e, yine pilin bağlantısı gitti ve tekrardan ben e, Red Dot'ı tekrar çalışır hale getirebilmek için tekrardan pili söküp tekrar takmam gerekti. Şimdi bunu yapıyorum. Buraları biraz hızlı geçtim ki siz de sıkılmayın diye. Şimdi tekrardan pili söküp takıp ikinci atışı yapmak için işte uğraşıyorum. Gerçekten yani ben e, zevk atış yani keyif atışları için bu Red Dot'ı almıştım ama videonun başlığından anlayacağınız gibi bozuk çıktı. Pişman oldum yani. Yani üç kuruşluk keyfimiz vardı. <laughs> o, o da gitti. Ee, yani ilk aldığım Red Dot da buydu. Pek öyle Red Dot çok taraftarı değilim yani. Ben normal gez arpacıkla rahatlıkla isabetli atışlar yapabiliyorum. Tamamen işte bir keyif almak için zevkine Bu işe bir girdim, pişman oldum. Tabii bu pişman olmamın sebebi Red Dot konsepti değil. Yani bu Red Dot mantıklı bir şey aslında. Ama bu şeyin, bu aldığım markanın, Vortex markasının kalite kontrol sisteminin gerçekten çok kötü olduğu belli yani. Üretimi de nerede yapılır bilmiyorum ama hiçbir kalite kontrolden geçmeden ürünleri satışa sunuyorlar. Şimdi iki, iki tane atış yapabilmiş oldum. Şimdi üçüncüyü yapmak için tekrardan Red Dot'ın şeyini, pilini söküp takmak için uğraşıyorum. Olacak şey değil yani. Ya dediğim gibi üç kuruşluk zevkimiz vardı. Onun da işte mahvettiler, öyle söyleyeyim yani.
Evet arkadaşlar, her atıştan sonra Red Dot kayboluyor. Pilini tekrar takıp çıkarmam gerekiyor. Bir temassızlık var. Bu garantiye girecek herhalde. Ee, geri göndereceğim yani. Ee, fabrika çıkışta hedefi bile vurmadı. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum hedefin. Ee, kötü yani. Vortex, Venom bilmiyorum. Almayın. Almayın yani.
Şimdi en azından nereden vurduğunu görmek için bir on metreye gönderdim hedefi. Çünkü yirmi beş metreden merminin nereye gittiğini anlamanın imkanı yok. Ee, daha sonradan anlayacağız ki aşağı gidiyormuş zaten. En azından on metrede atayım, nereye gittiğini göreyim diye. Ee, ama dediğim gibi her atıştan önce pilini söküp takıyorum yani. Ee, hani zaten çalışmadığı belli de en azından isabetli atıp atmadığını denemek için, size göstermek için bir iki atış yapayım dedim. Onda da her seferinde işte pili söküp takmak gerekiyor.
Şimdi bu ilk yaptığım atıştan merminin aşağı ve hafif sola gittiğini görmüş olduk. Şimdi hani tek atışta bunun e, kontrol etmenin çok anlamı yok. O yüzden bir atışta en azından yapmak gerekiyor ki aynı yere gidecek mi gitmeyecek mi e, emin olmak için. Şimdi tekrardan pili söktüm, tekrardan pili taktım. Bir atış daha yaptım ki hani çalışıyor olduğunu varsayarsak en azından nasıl attığını görebilmek için. İkinci atışta da şimdi göreceksiniz hedefte birincinin yanına gitti. Yani çalışa, çalışıyor olsaydı farazi olarak iki atışta yan yana yanına atmıştı. Şimdi normal bir red dot olsaydı bunun sırada yapılacak şey bunun nişangahını işte red dot'un üstündeki ayarlardan yukarı ve sağa çekmek olacaktı.
Resmen pişman oldum vallahi. Ta Türkiye'den getirdim bunu. Bakalım ne olacak, inşallah değiştirirler. Dünyanın da parası. Evet arkadaşlar. Ee, almayın yani. Almayın. Bakın üç atış yaptım. Yukarı aldım. Yani yukarı şeyini tamamen çevirdim. Üçünün geldiği yere bakın. Yani yukarı da alamıyorsunuz. Sıfırla yapmanın imkanı yok. Yani bakın aynı yere atmışım. Aynı yere attım. Ama yukarı alamıyorum. Yani şimdi ağır konuşacağım da neyse. Şimdi pili takıp çıkartıp toplam beş atış yaptım. Yani yukarısı daha gitmiyor arkadaşlar. Yukarıyı sonuna kadar sıktım. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın şimdi. Yukarısı daha gitmiyor. Son. Sondaydı yani. Son. Sağ sol iyi. Bakın en yüksek buraya kadar çıkartabildim. Şuradaydı biliyorsunuz. Sağ ayarlayabildim. Yukarı en sonda iki atış yaptım aynı yerde. Yani bu benim kaçırmam değil. Yani ben bunu optiksiz ikisini aynı delikten geçiririm. Yani bir de bunu değiştirmez falanlarsa söveceğim yani.